Arkadaşlar merhaba. Anadolu Hayat'ın bilançosuna bakacağız. Tabii bu normal sanayi şirketi olmadığı için nakit döndürme süresi falan filan bunlar yok arkadaşlar. Net yabancı para pozisyonundan başlayacağız burada. İleri doğru gideceğiz. Net yabancı para pozisyonu bir önceki çeyrekte dört yüz altmış dört milyon artıdayken şu anda beş yüz kırk altı milyon ekside. O da öz kaynakların yüzde beş nokta kırk ikisine denk geliyor. Dövizdeki hareketin etkisi de çok fazla olmaz arkadaşlar. Negatif olur ama öyle aşırı derecede bir sıkıntı yaratmaz. Gelelim hasılata arkadaşlar. Bakalım hasılatta ne yapmış? Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde altmış dokuz nokta on altı hasılat yaparken şu anda bu oran altmış dört nokta on bire gerilemiş. Bir önceki çeyrek altmış yedi nokta doksan dokuzmuş. Bu her iki çeyrekten aşağı olmuş ama çok da büyük bir kayıp değil. Yani stabil desek de sıkıntı olmaz. Favök'a bakalım. Favök ne olmuş? Favök'le burada bu sigortada da Favök'le net kar aynı arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Geçen yıl bu zamanlarda her yüz liralık öz kaynağıyla on üç nokta altmış yedi Favök üretirken şu anda bu oran on beş nokta on altıya e, yükselmiş. Bir önceki çeyrek dokuz nokta kırk beşmiş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Hasılatta hafif bir gerileme ama Favök marjında hafif bir yukarı yönlü ivme var. Net kar da aynı. Zaten onu tekrar bahsetmeyelim. O da Favök'le aynı olduğu için. Gelelim öz kaynak büyümesine. Çeyreklik geçen sene bu zamanlar yüzde dokuz nokta kırk beş büyürken şimdi on dört nokta doksan dokuz büyümüş. Bunun bir nokta altmış üçü yeniden değerlendirmeden gelmiş. Geçen sene yeniden değerlendirmeden eksi yazmış arkadaşlar. Bu sefer artı yazmış. Bu da olumlu olmuş. Çeyreksel bazda öz kaynak büyümesini olumlu yönde etkilemiş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Yıllık olarak geçen yıl yetmiş yedi nokta dokuzdan altmış dokuza şey elli dokuz nokta dörde gerilemiş. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Kaç gündür. Yavaş yavaş düzeliyorum, yoksa bu videoları da çekmezdim. Yani sonuçta on yedi puanlık bir azalma var arkadaşlar. Bir önceki çeyrek elli bir nokta yediymiş. Geçen senekinden bir hayli düşük, bir öncekinden hafif iyi ama sonuç itibariyle yıllık baktığımızda bir gerileme olduğunu görebiliyoruz. Zaten şöyle baktığınızda arkadaşlar ne görüyorsunuz? Değil mi? Mesela yüz yirmi üçte zirve yapmış, tekrar düşmüş, doksan dokuza çıkmış. Sonra peyderpey aşağı yönlü gelmiş. Tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı üç otuz dokuzmuş. Şu anda on sıfır beş. En düşüğünün iki nokta doksan altı katı.
beş yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri bir seksen dokuzmuş. Şu anda dört otuz. O da en düşüğünün iki nokta yirmi yedi katı. Halka açıklık oranı on beş nokta on. Halka açıklık oranının tamamını almak için altı milyar beş yüz otuz iki milyon gibi bir para lazım. Yani küçük bir şirket değil ama halka açıklık oranı da çok da e, yüksek değil. Şimdi defter değeri büyüme fiyat ilişkisine baktığımızda yirmi üç kırk iki ne kadar sürede yüz lira altmış kuruş olur böyle büyümeyle, yani elli dokuz nokta dört büyümeyle, o da üç nokta bir yıl, yani otuz yedi buçuk ay. Yani siz buna yüz altmış vererek otuz yedi buçuk ay sonraki öz kaynağını satın alıyorsunuz. Bu hava parası arkadaşlar. Doğmamış çocuğa don biçmek demek ee, arkadaşlar. Bu oran çok yüksek. Onu size söyleyeyim. Hisse başı fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi, yani benim baktığım F K da on kırk beş ki bu ikinin üzerinde zaten yüksek. Burada da aşırı derecede yüksek. Fiyat hareketine baktığımızda geçen sene kırk dört altmış dörtmüş. Oradan alan yüzde yüz yirmi beş nokta dört oranda para kazanmış. Ciddi anlamda para kazanmış. Allah var. Yatırımcısına para kazandırmış. Onun dışında belki dokuzda alan da para kazanmıştır. Çünkü yüzde on ikiyi geçerse bana göre iyidir. Ki geçmiş yüzde on dokuz yapmış. Ee, bu bilanço geldiğinde yüz iki lira otuz kuruştu. Oradan da yüzde bir nokta yedi gerilemiş. Şimdi şirkete getiriler üzerinden bir değer biçelim arkadaşlar. Şirketin getirisiyle alternatif getiriyi ölçüp getiriler üzerinden soyut bir değer biçeceğiz. Şirketimizin defter değeri yirmi üç kırk iki, büyümemiz yüzde elli dokuz nokta dört. Dolayısıyla bu şirkete ortak olursanız öz kaynaktan dolayı bir yıl içerisinde getiriniz on üç lira doksan iki kuruş olacak. Peki bunun için şirkete ne veriyoruz? yüz lira altmış kuruş değil mi? Bu yüz lira altmış kuruşu faize yatırırsak, geçmiş faiz yüzde elli dört olduğu için ne kadar kazanacaktık? elli dört lira otuz iki kuruş. Yani alternatif getiri, yani faiz getirisi şirketin getirisinin üç nokta dokuz katı olmuş. Yani yapılan yatırım yanlış olmuş. E fiyat gitmiş, o başka bir şey. Onu açıklayacağız zaten. Ama değer olarak ne olmuş? Senin öz kaynakların o kadar büyümemiş. Faize yatırsan e, faiz onun üç nokta dokuz kat büyümüş. Peki böyle olması için, yani yüz lira altmış kuruş hak etmesi için ne olması lazımdı? Büyümenin yüzde iki yüz otuz bir olması lazımdı arkadaşlar. Bunu kopyalayalım. Getirip buraya yapıştıralım. Bakın.
Biraz geç tepki veriyor. Gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle faiz getirisi eşit oldu değil mi? Burada bir pata durumu oluştu. Eğer böyle büyüseydi biz de yüz lira altmış kuruşu anasının ak sütü gibi helaldir diyecektik. Ama böyle büyüme olmuş mu? Yok. Peki fiyat burada olsaydı yirmi beş nokta yetmiş yedi, onu kopyalayalım. Gördüğünüz gibi yine şirketin getirisiyle alternatif getiri eşit olacaktı değil mi? Demek ki iki tane koşul gerekiyormuş. Ya bu fiyatı yüz lira altmış kuruşu hak etmesi için yüzde iki yüz otuz bir büyümesi lazım veyahut da fiyatın yirmi beş lira yetmiş yedi kuruş olması lazım. Yani bu şirketin defter değerinin dört nokta otuzunu hak etmesi için şu gördüğünüz faizi de dört nokta otuz kat yenmesi lazımdı. Yenebilmiş mi? Yok. Ancak hafif üstüne çıkmış. Ama dört katı olmamış. Demek ki ne var burada? Değerinin üstünde fiyatlanan bir hissemiz. Değerin üstünde fiyatlanıyor. Bunu böyle bilelim. Geçmiş verilerle bunu bilelim. Peki geleceğe bakalım. Gelecekten ne düşünüyoruz yani? Ne tahmin ediyoruz? Ne olabilir? Gelecekte bizim, benim daha doğrusu tahmin ettiğim defter değeri şu anda yirmi üç kırk iki. Ben yirmi yedi otuz bir tahmin ediyorum arkadaşlar. Bu tahmin bak. İlle adı üstünde tahmin, yani tutacak falan demiyorum. Tahmin ediyorum ben. Çeyreklik öz kaynak büyümemiz şu anda on dört nokta seksen beş. Ben beş yetmiş dörde düşeceğini öngörüyorum. Fiyatı şu anda yüz lira altmış kuruş. Benim bulduğum değer de otuz altı lira elli dört kuruş. Peki hisse buraya düşecek mi? Arkadaşlar benim böyle bir iddiam yok. Hisse işte otuz liraya düşecek, kırk liraya düşecek. Onu bilemem ben. Bilmem mümkün değil. Ben fiyat alıp satmıyorum arkadaşlar. Değer alıp satıyorum. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiri ile olan korelasyonun sonucu çıkan rakama değer diyorum. Geçmiş verilerle olması gereken değer yirmi beş lira yetmiş yedi kuruş. Bu kadar basit. Dolayısıyla bu şirket benim için değer yatırımı açısından uygun değil. E ben trader'ım canım. E sen trader'sen o başka bir şey. O baş, ben bilemem onu. Belki buradan yüz liradan alıp tekrar yüz kırk altıya, iki yüz kırk altıya, üç yüz kırk altıya satabilirsin. Böyle de gidebilir. Bunların hiçbirisi beni ilgilendirmiyor. Ee, aynı şekilde tekrar benim dediğim gibi işte yirmi beş liraya otuz lira seviyesine de gelebilir. Gelmişliği var mı? Evet var arkadaşlar. Bak defter değerinin işte bir doksanını görmüş. bir doksan ne demek? İşte kırk altı lirayı görmüş. İki katı desek. Değil mi? Demek buraları da görebilirmiş. Yani kırk altıyı da görebilmiş. yüz altı, yüz kırk altıyı da görmüş. Bunu benim bilmem mümkün değil. Bir değer yatırımcısı olarak değerinin üstünde fiyatlanan hiçbir hisseyi almam. Giderse de gitsin, beni hiç ilgilendirmez. O riske girmem. Paramı sokakta bulmadım. Evet, halka açıklık oranı dediğim gibi on beş on olduğu için tamam altı milyar az para değil ama e, bunun da kendisine göre bir yatırımcısı vardır. En büyük yatırımcısı da şirketin sahibinin yatırımı olabilir. E, dolayısıyla fiyat hareketi bazen e, gerçek dışı e, fiyatlanabilir arkadaşlar. <clears throat> Ben olmamış diyorum. Fiyat cazip değil diyorum. E, ama bu gitmeyeceği anlamına gelmez. Ben hiçbir şey gitmez demem. Etmez derim. Etmez. Bu da etmez. E gidebilir mi? Gidebilir canım. Onun peşine de düşmenin anlamı yok. Çünkü değer yatırımcısı burada beş yüz altı yüz tane şirket var arkadaşlar. Onların peşine düşer ya. Bunun peşine niye düşsün? Öyle değil mi? Şimdi bu da iş yatırımın. Aşağıda şişe yazayım. Evet, şişe kendiliğinden yazılmış. Bu da bunu. Bakın şu büyümeye bakın Allah aşkına. Bu elli bir büyümüş. Şişe kaç büyümüş? yüzde seksen iki değil mi? Bir önceki çeyreğe bakarsak. Ya şişeye kalkıp varlıklarının sıfır nokta altmış beşini verip buna da <coughs> dört katı, dört nokta otuz katını vermek e, akıl kârı değil. Benim anlatmak istediğim bu. Burada bir yanlışlık var. İkisinden birinin fiyatı yanlış. Eğer bu yüzde elli bir büyüyene dört otuz veriyorsan o zaman burada altı kat vermen lazım. altı kat verirsen de ne yapar? altı kere altı otuz, yani üç yüz altmış lira olması lazım. Sen şişeye üç yüz altmış lira veriyor musun? Yok. O zaman buna ne diye veriyorsun? Veya şişe bu parayı yapıyorsa bu büyümeyle, değil mi? sıfır nokta altmış beş yapıyorsa o zaman senin de defter değerinin sıfır nokta altmış beş değil daha da düşük olması lazım. Yani senin on beş lira olman lazım şişeye göre. İşte mesele bu arkadaşlar. Ee, uzun vadede bir değer yatırımcısından cazip görmüyorum. Bana göre aşırı derecede pahalı. Bundan sonra alırsınız, tutarsınız, satarsınız. Sizin bileceğiniz iş. Ee, ben gitmez de demiyorum dedim ya. Yani etmez diyorum. Burada yaptığım yorumlar yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Ben kendi yaptığım değerlendirmeyi size anlatıyorum. Yani bakış açımı sunuyorum. Biçtiğim değer de öyle gidip şirketin tek tek kalem kalem mallarını saymış değilim. Şirketin getirisiyle alternatif getiriyi ölçüp şirkete soyut olarak bir değer biçiyorum. Dolayısıyla değer yatırım açısından da şirketi cazip görmüyorum. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.